Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve akıbetül muttakin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve ezvacihi ve evladihi ve etba'ihi ecmain. Allahümme iftah bil hayr ve ahtim bil hayr. Muhterem kardeşlerim, dünkü sohbetimde dua ile başladık. Duaya devam ediyorum. Umarım yanlış anlamış, anlaşılmamıştır. Noksan anlaşılmamıştır. Çünkü noksan bilgi yanlış anlamalara sebep olur. Biz mümkün mertebe bilgileri doğru doğru, doyurucu doyurucu vermeye çalışıyoruz ki yanlış anlaşılmasın veya noksan anlaşılmasın. Müslüman her an dua halindedir zaten. Ancak bir takım isteklerde bulmuş olduğu dualar var ki bu duaların kabul edilmesi için kula düşen vazifeler vardır. Bir bunu ikiye ayırıyoruz. Bir, fiili dualar. İki, lisani dualar. Ben Kıbrıs'a gitmiştim. Kıbrıs'ta e, bir e, hoca efendiyi ziyarete gitmiştik. Orada konuşurken sohbetinde bir hadis kitabından bize bir bölüm aktardı. Bölüm şöyleydi. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Medine-i Münevver'in kenarında şöyle dolaşırken bakmış bir kadın ağlıyor. İhtiyar bir kadın. Önünde bir deve yatmış. Deve. Devenin başına gelmiş. Ya Rabbi tek bir geçim kaynağım buydu. Ayağa kaldır ya Rabbi. Ona şifa ver ya Rabbi. Ben kime gideceğim, ne yiyeceğim, ne içeceğim diye. İki göz iki çeşme derler ya, böyle ağlıyor. Peygamber Efendimiz şöyle kadını süzdü, baktı. Ne dedi, ne buyurdu biliyor musunuz? Ey nine, duana katran ilave yap. Katran buyurdular. Katran, Anadolu halkının sıvılaştırdığı zaman eriterek böyle yaralara sürmüş olduğu bir nevi ilaçtır. Şimdi devenin ayağa kalkmasına temel etken bir katran sürülmesi, bir melhem sürülmesi gibi bir şeye ihtiyaç vardır. Ey nine diyor, güzel isteklerin çok güzel ama devenin sıhhate kavuşması için katran şart. Katranı ilave yap. İşte katran fiili duadır. Kadıncağız bunu alacak, böylece sürecek oraya bir melhem sürer gibi. Sonra ya Rabbi deveyi bana bağışla, deve ayağa kaldır diye dua edecek. İşte dua bu.
Bu şekilde dua yaptığın zaman süper. Çocuğun çalışacak, dershaneye gidecek, okulundaki dersini takip edeceksin, ev ödevleri falan. Ondan sonra elini kaldır, ya Rabbi çocuğuma başarı ver. Yani çalışmıyor, tembel, e, alakası yok. Aman ya, çocuğuma dua et, aman hocam dua et, aman hocam dua et. Bütün dünya dua etse yine olmaz. Orada fiili duası yok çünkü o için. Fiili duası o devreye girmediği müddetçe olmaz bu iş diyorum bak. Mesela geçen dersimde terörden, anarşiden bahsetmiştim. Ya Rabbi terörden koru bizi, anarşiden koru bizi. Derken bir Kur'an-ı Kerim'le şöyle bir e, ilgilendim dua ile alakalı. Şuara suresinin seksen üçüncü ayeti bak. yüz seksen üçüncü ayet galiba. Haksızlığın yapılmış olduğu yerlerde anarşi durmaz diyor. Birileri diğer birilerine haksızlık yapıyorsa orada ifsat var, müfsitlik var. Yani anarşistlik var demektir bu. Ha, iki, Enfal suresinin yetmiş üçüncü ayeti hemen öyle bir noktaya kadar getirmiş ki gayrimüslim insanlar birbirlerinin hep yardımcılardır. Yardım ediyorlar birbirlerine. Ey iman edenler! Sizler de birbirlerinize yardım etmiş olmazsanız ne olur? Yeryüzünde bir büyük fitne ve büyük bir fesat çıkartmış olursunuz. Yani terörün, anarşizmin oluşmasını sağlayan iki etken var. Biri haksızlık, diğeri de müminler arasında, Müslüman ülkeler arasında, cemaatler arasında tesanüdün, yardımın olmaması. Buna Peygamberimiz bir noktayla da neredeyse takviye olmuş. Dininden, ahlakından, huyundan memnun olduğunuz bir delikanlı kızınıza talip olursa kızınızı ona verin diyor. Velev ki onda fakirlik, muhtaçlık olsa dahi onu ona verin. Vermezseniz yeryüzünde büyük bir fitne çıkarırsınız. Büyük bir fesat oluşturursunuz. Yani Kur'an'ın yani fitne kelimesini, fesat kelimesini Peygamberimiz de kullanmış. Büyük bir fitne, büyük bir fesat, fesadın ve fitnenin karşılığı bugün de terörist diyorsunuz, terör diyorsunuz, anarşist diyorsunuz. Görülüyor ki bunların gerçekleşmesi, bunların oluşması için bir takım görevlerimiz vardır ki bu vazifelerimiz, görevlerimiz fiili duayı teşkil ediyor. Fiili duayı temsil ediyor. Bu sefer de elimizi kaldırıp Ya Rabbi ülkemizi koru deriz. Her şeyi yaparız. Niçin?
Önce terörü, anarşisti önleyici, Rabbani, ilahi, peygamberi, ten, nebevi tedbirlerimizi alırız. Sonra elimizi kaldırırız Cenab-ı Allah. Bir yüzümüz olur daha doğrusu. Yoksa böyle kolaya kaçan bir mantıkla yapmış olduğumuz duaların neticesini alsaydık şimdiye kadar ne olurdu ki? Neler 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 olurdu. Geçiyorum bunu. Efendim şimdi bizde başka bir şey var. Ya Rabbi bizlere helal kazanç nasip eyle ya Rabbi. Helal kazanç. Dua ederler ya Rabbi helal kazanç. Ya faizden uzak durmadığın müddetçe, fahiş fiyatla müşteriyi kandırarak yüksek fiyatlı fiyatla malını sattığın müddetçe, müşteriyi aldattığın müddetçe ve mesleğinin mahiyetini kavramadığın müddetçe helal kazanca kavuşamazsın sen. Bu kolay değil ki. Senin o istemiş olduğun helal kazanç mücadelesi nasıl bir mücadele ki bu mücadelenin başarılı esnaflarını sevgili peygamberimiz, peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin arkadaşları olarak ilan etmiştir. Ya sen böyle mümkün müdür? Burada oturacaksın. Böyle on sekiz on dokuz yaşına kadar gelmiş olan bir kız, kızcağız almışsın sekreter olarak. Böyle koy, hanımla konuşamadığın samimiyeti kuracaksın. Her türlü şey yapacaksın. Ondan sonra ya Rab bize helal kazanç ver. Geç derler. Geç bu konulara geç. Ter istiyor Allahu Teala, ter. Ticaretin teri nereden geçiyor? Doğruluktan geçiyor. Doğru tüccar, doğru tacir, doğru esnaf fikrinde, terazisinde, metresinde, kasasında, alışında, verişinde doğru bir esnaf. Helal kazanç uğruna mücadele etmek farzdır. Helal kazanç uğruna mücadele yaparken ölen esnaf da şehittir. Nasıl ki ilim yoluna girmiş olan, ilim öğrenmek isteyen bir talebe, ilmini öğrenme mücadelesi sürdürürken öldüğünde şehit olduğu gibi, helal kazanç uğruna hayatını ortaya koymuş olan bir esnafımızın vermiş olduğu mücadele sürerken o anda ölmesi nedir? Şehitlik makamıyla Allah'a kavuşuyor. Çünkü onun mertebesi peygamberlere, sıddıklara ve şehitlere uygun bir mertebedir. Bu mertebe yaşamak için bedel ister İslamiyet. Bedel ister bedel. Faizin her çeşidini, her cinsini lokma gibi yut. Her taraftan. Ondan sonra yapmış olduğun, satmış olduğun bu şey caiz midir, değil midir? Yani dükkanının içerisine bu kapıyı açarken Bismillahirrahmanirrahim diyerek giriyorsun. Bir de bakıyorsun ki dönen sirkülasyon besmeleye mugayirse, besmeleyle bağdaşmıyorsa, besmeleyle irtibat ve iletişimi sağlayamıyorsa bu besmele'de bir kıymeti olmaz sana.
Çok enteresan bunlar, biliyor musun? Çünkü sen camiye girerken Bismillahirrahmanirrahim diyorsun, çok güzel. Ya, ya namaz kılıyorsun, tahiyyül mescid namazı vardır, kıbleye oturuyorsun, vaaz dinliyorsun, güzel. E şimdi dükkana giderken besmele çekmen müthiş bir olay. Teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum seni. Velakin o kapıyı açıp içeri girdikten sonraki dönen ticari hayatındaki ana ögeler, nesnelerin acaba buluştuğu ayetler, hadisler ne derece sıhhatli, bunu hesaba katabiliyor musun? O zaman alerrasi velan diyeyim. Baş göz üstüne. Helal kazançlı Allah bizi yaşatsın, helal kazançlı öldürsün dediğin zaman faizli ekonomiyi önce ne yapacaksın? Bunlar sloganik sözler olabilir, algılayabilirsiniz. Ama ben söylüyorum. Bunun mücadelesi içerisindesiniz. Bunun mücadelesini hep beraber vermek durumundayız. Konunun o bir tarafı. Ama gücümüzün yetmiş olduğu, ya irademizin altından tutmuş olduğumuz konulardaki yapılan ciddi ciddi hataları işleyip de Allah'tan helal kazanç istemek cidden komikliktir diyorum ben. Namazımızı kabul et ya Rabbi. Şimdi namazımızı kabul et ya Rabbi. Güzel bir dua. Ancak namazımızın kabul edilmesi için Cenab-ı Allah'ın istekleri var bizden. Bir. Birinci diyor ki Allah tadili erkana riayet edeceksin. Yazıklar olsun o namazı kılanlara ki kıldığı namazlardan ne? Gafil. Şuuru yok. Bilinci yok. Bir. İki. Bir namaz kıldığın zaman bu namazın içi dopdolu olacak önce. Kad eflehal mu'minun ellezine hum fi salatihim haşiun. O müminler kurtuldu, felaha erdi. Çünkü onlar namazlarında huşu üzere kıldılar. Samimi insanlardır. İhlasla kıldılar. İhlas yok, samimiyet yok, huşu yok. Ondan sonra başka tadil erkan dersen rastgele ne olacak? Ya Rabbi namazımı kabul et. Ama peygamber nedir? Rubbe gaimin ve hazzuhu min gıyamihi illa sahar. Nice namaz kılanlar vardır ki kıldığı namazın alacağı ücret, sevap, mükafat ancak yorgunluğudur. Belki farz sakıt olur üzerinden, hepsi bu. Bunlar sizin namazınızı kılmanıza yönelik bir iştahınızı bozmasın. Ancak namaz, ilahi divan, ilahi divana duruyorsunuz. Allah'la konuşuyorsunuz. Namaz kılan insan bilsin ki Allah'a konuşuyor demektir. Öyleyse o yaptığımız Ya Rabbi namazımızı kabul eyle. Bu duaları böyle basma kalıptan kurtulmak mecburiyetinde değilim. Fiili duasıyla beraber lisani dua yaptığımız zaman eh kaymaklı baklavaya dönüş verir. Allah niye kabul etmesin? Zaten o öyle demiyor mu? Kâlel abdu ya Rab, ya Rab. Kâlellahu azze ve celle lebbeyk ya abdi sel tu'ta. Kul ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi demeye başlayınca buyur kulum, buyur kulum, iste kulum, istediğin verilecek diyen Allah değil midir? Cenab-ı Allah terslemez, merak etme.
Reddetmez. Ancak bu işin bir formülü var, bir yolu var. Bak oruç tutuyorsunuz, bakıyorum. E, gıybet yaptın efendim ne diyor? Gitti, orucun sevabı geçti gitti. İnsan eti yedin diyor çünkü. Yani bunu söylemeyelim mi şu anda? Bu kadar şu sıcakta oruç tutuyoruz. Bozmayalım şu orucun manevi havasını, özelliğini kaybetmesin daha doğrusu. Önce tadil erkan, namazı güzel, güzelce sağlam ve sağlıklı bir şekilde abdest alarak kılacağız. Taharetini sağlama yapacağız. Sonra Allahu Ekber diyerek bir tekbir alacağız ki bu tekbirden şeytan dahi çekinecek ve korkacak ve yanımıza yaklaşmayacak ve vesveseden uzak kalmış olacağız. Peki bu yapmış olduğum, söylemiş olduğum ifadelerin içerisinde hata nerede buluyorsunuz? Peki biz dua yaparken hatayı nerede yapıyoruz? Hatamız mükellef olduğumuz işleri Rabbimize havale etmekte hata yapıyoruz. Yani yapmakta, işlemekte sorumlu olduğumuz, mükellef olduğumuz işleri yapmıyoruz. Cenab-ı Allah'a havale yapıyoruz. Namusumuzu koru ya Rabbi, vatanımızı koru ya Rabbi, anarşiden beri koru ya Rabbi, bunu yap, yap, bunu yap, böyle yapma ya Rabbi, şöyle yapma ya Rabbi. Sanki Cenab-ı Allah akıl verir gibi, yönlendirir gibi değil. Önce Cenab-ı Allah'ın bize yüklemiş olduğu vazifeyi ifa edelim. Zaten fiili dua Cenab-ı Allah'la kontağa geçmek, irtibata geçmek demektir. Duamızı, fiili duayı bitince elimizi kaldır. Duamı iste, ne yaparsan yap. Ben demiyorum ki bak Kur'an-ı Kerim'i ne güzel bak hatmediyorsun, fiili duadır. Okuyorsun, okuyorsun, diyor. Efendim bir de hatim duası olabilir. Niye olmasın bak? Aliyül Ala. Altyapısı var çünkü. Bir emek verdin. altı yüz sayfadan hocam Kur'an-ı Kerim'i yüz on dört sureyle beraber okudun. Göz nurun var orada. Oturdun, dirsek kırdın, diz kırdın, hepsini yapmış oldun. Bir fiili duayı zaten yaptın. Geriye hatim duası Aliyül Ala. Niye olmasın? Feda olsun, helal olsun derler insana. Öyleyse, öyleyse aile hayatımızda mesut olmak istiyorsak evlilik öncesi hayatımızı gözden geçirmeli. Evlilik hayatının ön bölümünü, mukaddimesini, ön sözünü saatli bombalarla doldurursak evlendikten sonra yavaş yavaş bombalar ne yapar? Patlamaya başlarlar kıymetli kardeşlerim. Öyleyse, öyleyse sözün, kelamın son bölümüne gelmiş oldum burada. Dua önemli bir vazifemizdir. Duanın hem kalbimizle hem bedenimizle sıkı bir irtibatı vardır. Bedenimizle olan irtibatı fiili duadır. Gönül ve lisa, e, dilimizle alakalı irtibatta lisani duadır. Hem sözlü dünyamızı yaparken mutlaka bu duamızın bir de altyapısı olan fiili işlerimiz tamamlanmış olsun ve duamızı devam ettirmiş olalım. Yoksa bunun dışındaki kolaya kaçmak, Basma kalıp, şekilcilik, şablonculuk olmanın ötesine gitmeyen istekler, turapları dilimiz aşınsa dahi olmaz kıymetli kardeşlerim. Bu değişmez bir yasadır. Allah'ın yasalarında değişiklik göremezsiniz. Dua, dua, dua çok güzel ve lakin Cenab-ı Allah'ın bize yüklemiş olduğu sorumluluğumuzu idrak edip onu yerine getirmek ve sonra elimizi ister kaldır, ister kaldırma, gönülden gelen bir istekle dudağını kıpırdattığın zaman Cenab-ı Allah her zaman seni duymakta, hemen sana icabet etmektedir çünkü. Bu duygularla hepinizin Ramazan ayı sürecinde yapmış olduğunuz, hak etmiş olduğunuz duaların Allah indinde kabul edilmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Allah'ın selamının, bereketinin, rahmetinin geceli gündüzlü, yatarken ve kalkarken, yürürken ve otururken, çalışırken ve uyurken sürekli üzerinizden eksik olmamasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum kardeşlerim. Sağ olun, var olun inşallah, şen olun.